Hah, video çekiyor. Hah, çıkar.
Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel. Fıştığım benim, fıştığım. Gel. Gel, gel, gel.
Hmm.
Ha, ne var? Gel, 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 gel. Koş, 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 koş. Gel.
Hırsını alamadı daha.
Bakalım ne kadar sürecek bu. Gel, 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 gel.
Tövbe yarabbim.
Gel kucağıma gel. Kucağıma gel bakayım gel. Kucağıma gel, kucağıma.
Çekebilirim.
Daha gitmedi hırsı.
Ben seni yerim, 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 yerim. <laughs> Sakinleş.
Anne.
Biraz sakinleş.
Hoş geldin. Otur hemen iniyorum biraz işte.
Hoş bulduk.
Dur, ayakkabını koklayacak bir.
<laughs> Nereye gidiyor şimdi?
Gel, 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 gel.
Allah Allah.
Ha?
Allah Allah.
Ne var, ne var, ne var, ne var? Çikocuğum.
La ilahe illallah.
Çikocuğum.
Allah.
Çikocuğum. Sakinledin mi? Sakinledin mi kızım? Tamam mı? Sakinledin mi?
Ne?
Ne var? Aa, tamam, sakinleş biraz. Biraz sakinleş hadi. Biraz sakinleş.
Deli uyuyorsun.
Hadi sakinleş. Tamam. Çok mu özledin sen? Çok mu özledin? Çok mu özledin? Kızım benim. Nerede Soner nerede? Soner abin nerede? Nerede Soner abi? Hadi göster bana yerini.
Niye kim geldi?
Koş, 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 koş. Gel kucağıma. Kucağıma gel. Gel bakayım sen gel.
İnanmıyor, oraya gidiyor, oraya koşuyor, oraya gidiyor, oraya koşuyor.
<laughs>
<laughs>
Tamam, tamam. Kalbi duracak neredeyse.
Hah, tamam diye basayım mı? Basayım mı Murat?
Bas.